Cuma ile alakalı meselelere devam ediyoruz. Uzun tuttu mübarek Şevkani.
Evet.
Babu teneffuli kablel cum'ati ma lem yahrucil imamu. Aha. Şimdi imam hutbe için minbere çıkmadığı sürece acaba cuma namazından önce nafile namaz kılınabilir mi meselesi. وَانْقِطَاعُهُ بِخُرُوجِهِ. Yani minbere çıkınca nafile namaz kılma kesiliyor. İlla tahiyyetel mescidi, tahiyye-i mescid namazı hariç. Hani mescide girildiğinde kılınan namaz. Bakalım bu konuda Hanefiler farklı düşünüyor. An Nübeyşetel Hüzeli radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu. İnnel muslime, bir Müslüman, İzâ iğtesele yevmel cumati, cuma günü gusül yapar. Sümme akbele ilel mescidi la yu'zi ahaden. Kimseye eziyet vermeden mescide gelirse, fe illem yecid el imame harace. İmamın minbere çıktığını görmediği takdirde sallâ mâ bedâ lehu. Ne aklına gelirse kılsın. Yani tamam, fırsat ne olursa. Ve in vecedel imame kad harace. Ama imam minbere çıkmışsa celese, oturur. Festema'a ve ansata. Dinler ve susar. Hatta yakdiyel imamu cum'atehu ve kelamehu. Ta ki imam cumayı da konuşmasını, hutbesini de bitirinceye kadar. İllem yuğfer lehu fi cumuatihi cumuatihi tilke zunubuhu kulluha. Yani o cumada bütün günahları affedilmese bile en tekune keffareten lil cumuatilleti teliha. Gelecek cumaya kadar yaptığı günahlara kefaret olur. Öyle değil mi mana?
Eyvallah hocam, ben, ben anlamadım.
Tabii öyle. Yani eğer onun günahları o cumada affedilmese bile gelecek cumaya kadar günahlarını affedilir. Şimdi burada alimler ihtilaf etmiş. Acaba yani cumadan önce sünnet var mı yok mu? Bazıları demişler ki sünnet yok. Ama bunun yanında e, Hanefiler ve Şafiiler diyor ki cumadan önce namaz kılınabilir. İmam Malik tamam diyor. Ama Hanefiler e, cumadan önce tam güneş zevale erdiğinde namaz kılınamaz diyor. Tamam, tam o vakitte ve ondan sonra. Şafiiler cevaz veriyor.
Zaten camilerde de görüyoruz. Şafiiler ve şeyler gelince hemen namaza duruyorlar.
Doğru.
Gördün mü? Evet, bu kadar yeter. Daha gerek yok. Ve fî huccetun bi terki tahiyyeti ke gayriha. Allah Allah. Bu hadis-i şerifte tahiyyetül mescidi de diğer sünnetler gibi terk etme hakkı olduğuna delil var.
Evet, bizde de öyle.
Bizde de öyle. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma ennehu kâne yutilu salate kablel cumuati ve yusalli ba'daha rek'ateyn. Abdullah İbni Ömer cumadan önce namazı uzatır, cumadan sonra da iki rekat kılardı. Ve yuhaddisu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yef'alu zâlike. Anlatırdı ki Resulullah da böyle yapardı diye. Revahu Ebu Davud. Ve an Ebi Hüreyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu. Men ihtesele yevmel cumati. Kim cuma günü gusül yapar. Sümme etel cumate fesallâ mâ kuddire lehu. Takdir edildiği kadar cumaya gelince namaz kılar. Sümme ansata, sonra susar. Hatta yefrugal imamu min hutbeti. Hutbeyi de bitirinceye kadar imam. Sümme yusalli ma'hu. Sonra onunla namaz kılar. Gufira lehu. Bence orada da var yani. Gufire olması lazım. Öyle değil mi?
Diğer ayet.
Diğer, diğer hadis-i şerifte.
Lem yughfar.
Neyse. Evet, bilemiyoruz yani. Neyse, boş ver. Ha ha. Ma beynehu ve beynel cumatil uhra. Yok, onu teyit ediyor bu. Yani o cuma onunla gelecek cuma arasında günahları affedilir. Ve fadlu selesete eyyamin, bir de fazladan üç gün daha günahı affedilir.
Evet.
Evet, mesele anlaşıldı. Evet, iki hadis de cumadan önce namaz kılınacağını. Malikiler ve Şafilere ilgili, bizimle alakalı değil bu. Ve an Ebi Said'in radıyallahu anhu enne raculen dehalel mescide yevmel cumuati ve Resulullahi yahtubu alel minberi. Adamın biri cuma günü mescide girdi. Resulullah minberde hutbe okuyordu. Fe emerahu en yusalli rek'ateyn. İki rekat namaz kılmasını emretti Peygamberimiz ona. Revahul hamse illa Ebu Davud. Ve sahahu Tirmizi ve lafzuhu. Tirmizi de sahih hadistir demiş. Enne raculen ca'e yevmel cumati fi heyetin bezzetin ve nebiyyü yahtubu. Allah Allah. Bedde önemli. Bedde, bedde. Nedir bedde? Allah bilmeyeyim diyeceksin. Dur bakalım hele bezzeyi açıklıyor mu? Yok, açıklamıyor. Tabii Akgündüz bunu biliyor zannediyor. Halbuki bilmiyor Akgündüz. Neymiş bedde? Yani perişan halde, yorgun halde demek.
Hmm.
Bezze ne demek?
Tam yazmıyor hocam.
Bez, bezze bakacaksın.
Ee, şapsal yazıyor.
E, e?
Kılıksız, intizamsız, bezze.
İşte o zaten, ben de onu diyorum.
Hmm.
<laughs> Düzensiz, perişan. Perişan bir halde gelmiş adamın biri. Ve nebiyyü yahtubu, Peygamberimiz hutbe okuyor. Fe emerahu fesalla rekateyni ve nebiyyü yahtubu. Emretmiş ki iki rekat kılsın Peygamberimiz hutbe okuduğu halde.
Şey okudunuz mu hocam? Ve Ebi Said'in.
Ne? Hı?
Ve Ebi Said'in okudunuz mu hocam?
E orayı okuduk, orayı okuyoruz, devam ediyoruz.
Bini. Tamam.
Tabii tabii tabii. He? Kultu derim ve hâzâ yusarrihu bi da'fi mâ ruviye ennehu emseke an hutbatihi hatta feraga mine rekateyn. Derim ki diyor bu şöyle bir rivayeti zayıflatıyor. Zayıf olduğunu gösteriyor. Bir rivayete göre hutbesini durdurmuş Peygamberimiz iki rekat namazı bitirinceye kadar o adam.
Hmm.
Tamam, kılıksız o adam. Kılıksız demeyelim de elbiseleri karışık adam.
İntizamsız.
İntizamsız. Ve an Cabir'in kâle radıyallahu anh. Dekale raculun yevmel cumuati ve Resulullah yahtubu. Adamın biri girdi. Resulullah hutbe okuyor. Fekale salleyte, kıldın mı? Kâle la, kılmadım. Kâle Resulullah buyurdu. Fesalli reketeyni. İki rekat kıl. Revahul cema'a. Bunlar hep Malikiler ve Şafilerin delilleri. Bize yok bir şey. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette. İzâ câ ahadukum yevmel cumuati vel imâmu yahtubu felyerka' rek'ateyni vel yetecevvez fihima. Yani biriniz cuma günü gelir, gelse de imam da hutbe okuyorsa iki rekat kılsın ama kısa tutsun. Tamam. Revahu Ahmet ve Müslim ve Ebu Davud. Ve fi rivayetin İzâ câ ahadukum yevmel cumu'a ve kad haracel imam felyusalli rekateyn. Biriniz cuma günü gelip de imam da minbere çıkmışsa iki rekat namaz kılsın. Bence bunlarla şey yapmaya gerek yok.
Yok.
Hmm. Yani Sevri, Kufeliler hepsi de demiş ki, anlatabildim mi? Yani mes- tehiyyetül mescid meşrudur demiş hutbe halinde. Hepsi. Ama bizim Kufeliler hayır demiş.
Hayır.
Oldu. Evet. Diğerlerini zaten de biliyoruz. Deliller vermiş, cevaplar vermiş. Ha, musannif ne diyor bakalım. Bakalım musannif ne diyecek? Oldu mu? Musannifin söylemesi önemli.
Evet.
Ve mefhumuhu, bu hadislerin manası, anlaşılan mana şu. Yemna'u min tecavüzür rek'ateyni bi mucerredi hurucil imam. Yani imam minbere çıkar çıkmaz iki rekatı geçmek yasak.
Evet.
Ve illem yetekellem, konuşmasa bile.
Yani imam konuşmaya başlamasa bile. Sadece çıkışıyla sadece iki rekat. Bu tabi bize göre değil.
Evet.
Ve fi rivayetin an Ebi Hüreyrete ve Cabir'in kâle, başka bir rivayette Câe Süleykün el Gatafaniyyu ve Resulullah yahtubu. Bu adam gelmiş Resulullah hutbede. Fekâle lehu esalleyte rekateyni kable en teciye. Gelmeden iki rekat kıldın mı? Kâle la, hayır demiş. Kâle fesalli rekateyni ve tecevvez fihima. İki rekat kıl ama kısa tut. Revahu İbn-i Mace ve ricalu isnadihi sikat. Bunun senedindeki rivayet eden şahsiyetler güvenilir insanlar. Ve kavluhu kable en teciye, yani gelmeden önce sözü de yedüllü gösteriyor ki ala enne hateyni rekateyn sünnetun lil cumati kablaha. Yani hutbeden önce cumaya sünnet. Ve leyse tahiyyetül mescid, tahiyyetun lil mescidi. Tahiyye-i mescid değil. O da tahiyyeten lil mescidi.
Ben de ta tahiyyeten lil mescidi.
Ben de öyle. Yanlış okudum. Biraz daha okuyalım değil mi?
Tabii.
Delikanlı. Okuyalım kardeş, okuyalım. Uuu, Ebvabül Cuma devam edip gidiyor. Babu. Ulan bize şey getirmedi, ha, çay getirmedi. Nefesimiz bitti. Neyse. Babu ma ca'e fi't tecmi'i kable zevali ve ba'dehu. Ha, tecmi' ne ya? Bakacağız. Olmaz. Yani iki namazı bir araya getirme demek. Öyle mi?
Derleme.
Hayır, birleştirme demek de tecmi'. Bakalım okumadan anla, vallahi anlayamadım. Tecmi' kalıbını, ıstılahını anlamadım. Zevalden önce ve sonrayı cem etmek, yani bir araya getirmek.
Evet.
Bakalım. An Enes'in kâle. Yoksa manayı anlamadım yani. Keşke bizim hocamız olsa hemen söylerdi. Enes radıyallahu anh buyuruyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli el cumuate hîne temilu şemsu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş zevalden yani batıya doğru meyledince namazını kılardı. Herhalde tecmi' bu demek.
Hmm.
Tamam.
Evet.
Yahu nereden baksak?
Şey olabilir mi hocam? Ee, Müslümanları Cuma için toplan toplamak.
Ya ya değil değil değil. Değil değil. Hı.
Cuma kelimesine benziyor da.
Hayır hayır. Ha.
Ha, tecmiden kasıt cuma namazını kılmak demek. Elhamdülillah ya. Hani başlığı bilmezsen ne yapacaksın kardeş? Hiçbir şeye yaramaz. Garip garip şeyler, ıstılahlar var. Yani bu ıstılah başka şey. Fıkıh ıstılahı bu. Bilmemiz lazım ama bilemedik. Demek ki cuma namazını zevalden sonra ve önce de sonra da kılınabilir yani. Mesele o.
Evet.
Birinci hadis neyi gösterdi? Zevalden sonra dedi. Öyle değil mi? Meylettikten sonra. Ve anhu kâle, yine Enes radıyallahu anh, künnâ nusalli ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem el cumuate, ee, yani biz Peygamberimizle cumayı kılardık. Sümme nerci'u ilel kaileti fenukilu. Allah Allah. Sonra da kayluleye giderdik. Kaylule yapardık. Kaylule demek bu. Tabi ilel kaile, tabi tabi. Kayluleye giderdik. İyi.
Evet.
Revahu Ahmet vel Buhari. Ve anhu eydan kâle, diyor ki kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ideşteddel berdu bekkere bis salat. Soğuk şiddetli olursa erken kılardı cuma namazını.
Evet.
Ve ideşteddel harru ebrede bis salat. Yani el cumuate. Ama sıcak şiddetli olunca geciktirirdi cumayı.
Evet.
Revahul Buhari hakeza. Ve an Selemete ibnil Ekve'i kâle künnâ nücemmi'u ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bak. <laughs> Peygamberimizle cuma namazını kılardık. İzâ zâletiş şemsü, güneş zevalden meyledince batmaya doğru. Yani batma derken yani batıya doğru. Sümme nerci'u netetebbe'ul fey'e. Daha sonra döner bir gölge arardık.
Evet.
Ahraca. Yani hem Buhari hem de diğerleri bunu şey yapmış yani tahric etmiş. Ve an Sehl ibn Sa'din kâle, buyuruyor. Ma kunna neqilu ve la netegadda netegadda illa ba'del cumuati. Revahul cema. Herkes bunu rivayet ediyor. Yani biz kaylule uykusuna gitmezdik veya herhangi bir şey yemezdik. Cuma namazını kıldıktan sonra yapardık.
Nete, netegadda.
Netegadda öğle yemeğini yemek. Ve zâde Ahmet ve Müslim ve Tirmizi fi ahdin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz zamanında. Ve an Cabir'in enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusallil cumuate. Cuma'yı kılardı. Sümme netebu ila cimalina fenurihuha hine tezulu şemsu. Sonra develerimize gider, onları istirahate çekerdik. Ta ki güneş zevale erinceye kadar. Yani en nevaddıha. Nevadıh ne demek? Mübarek adam. O kadar zor kelimeler kullanıyorsun ki nadıha.
Develer demek herhalde. Bir bak bakalım hele. Bugün bizi yoruyor. Ne yapalım? Dövecek değiliz. Cehaletimiz. Nevadıh. Nadıha'ya bakacaksın. Nadaha'ya bakacaksın. Neyse.
Ee,
Develer yani de.
yok, serpme gibi şeyler çıkıyor hocam.
Hı? Tamam işte. Tamam. Şey, serpme işte, tamam.
Şeyler de zor şu.
Yani e, otlamak için serpilen develerimizi serbest bırakılan.
Evet.
Doğru doğru. Haydi. Revahu Ahmet ve Müslim ve Nesai. Ve an Abdullah İbni Sidanen Sülemiyyi kâle. Bu da buyuruyor. Şehitül cumuate ma'a Ebi Bekir'in. Hazreti Ebu Bekir'le cumayı kıldım. Yani şahit oldum. Fekânet hutbatuhu ve salatuhu kable nısfın nehar. Henüz gündüzün yarısı gelmeden hutbe ve namaz kıldırdı. Sümme şehittuha ma Ömer'e. Hazreti Ömer'le de kıldım namazı. Fekânet salatu ve hutbetuhu ile en ekule intasafen nehar. Tam gündüz yarıya gelmiş gibi diyecek kadar bir zamanda o kıldırdı namazı ve hutbeyi okudu. Sümme şehittuha ma Osman'e. Hazreti Osman'la beraber kıldım. Fekânet salatu ve hutbetu ile en ekule zâlen nehar. Yani gündüz zevale erdi diyebileceğim kadar bir zamanda kıldırdı. Femâ ra'aytu ahaden âbe zâlike ve lâ enkerehu. Bu böyle davranışı ayıplayan ve hoş görmeyen kimseyi rastlamadım.
Öyle.
Revahu, ha?
Özür
Revahu Dârekutni vel İmam Ahmed fi rivayet ibnihi Abdillah. Vahtecce bihi ve kâle. İmam Ahmed İbni Hanbel delil getirmiş. Ve kezâlike ruviye an İbni Mes'ud ve Cabir ve Sa'idin ve Muaviyete ennehum salluha kable zeval. Zevalden önce de cuma namazını kılmışlar.
dilerim. Öğlen namazından önce mi oluyor? Öğlen vaktinden.
Tabii canım.
İlginç.
Bizde yok o.
Yok.
Bizde asla kabul değil. Öyle. Peki burada kalsın. Bitmez. Biterse bitirelim. Yok bitmez. Bugün bitmez. Haydi bakalım. Ha şu şeyi ben mi kalkayım?
Ben kalkalım.
Şeyi aç. Şu vatandaşı aç. Hmm.